Merhaba arkadaşlar, SınavCraft YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu hafta ders kaydı serilerimiz, danışman onayı, ekle sil gibi bilgiler içeren videolarımız olacak. İlkini Kütahya Dumlupınar Üniversitesi'nden başlayacağız arkadaşlar. 2025-2026 eğitim öğretim yılında ders kaydı nasıl yapılır? Onlara değinmeye çalışacağız arkadaşlar. Öncelikle ilk adım arkadaşlar obs.dpu.edu.tr adresine girmek. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar öğrenci girişi sekmesinden girişi için tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar öğrenci numaranız, şifreniz varsa, daha önce öğrenci numarası aldıysanız ve şifre aldıysanız buradan şifrenizi giriyorsunuz ve buradaki sayıların toplamını yazarak girişe basıyorsunuz arkadaşlar. Fakat herhangi bir öğrenci girişiniz yoksa eğer, yeni bir öğrenciyseniz buradan direkt E-Devlet ile giriş ekranına tıklayarak arkadaşlar girişinizi yapabilirsiniz. Sonraki aşamada arkadaşlar şöyle bir ekran çıkacak. Şuraya dikkat edin. Şuradaki gibi bir yönlendirici ekran çıkması lazım. Bunun için önce TC kimlik numarası biliyorsunuz. E-Devlet şifrenize tıklıyorsunuz ve giriş yap ekranına arkadaşlar tıklıyorsunuz. Sonra arkadaşlar ders ekleme menüsüne giriyorsunuz. Buradan ders ve dönem işlemleri menüsüne giriyorsunuz. Hemen altında bir arkadaşlar ders kayıt menüsü olacak. Burada arkadaşlar artı tuşuna basarak dersleri eklemeniz gerekiyor. Burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Birinci sınıf öğrencileri tabi oldukları müfredatların ilk iki yarı yılında yer alan derslerden muaf oldukları dersler dışındaki dersleri bırakamazlar. Yani siz muafiyet dilekçesi vermediyseniz bütün dersleri ne yapacaksınız? Seçeceksiniz anlamına geliyor. Sonra arkadaşlar dersleri ekledikten sonra ikinci aşamamız kesinleştirme. Kesinleştirmede arkadaşlar ders ekleme işlemi tamamlandıktan sonra ders kaydının kesinleştirilmesi gerekiyor. Bunun için önce kontrol et butonuna basıyorsunuz. Daha sonra da kesinleştir butonuna tıklıyorsunuz. Burada önemli olan şey şu: ders kayıt tarihi içerisinde ders kaydını kesinleştirmeyen öğrenci ders kaydını yaptırmamış olarak kabul ediliyor. Onun için burada akademik takvime bakmanızı mutlaka öneriyoruz. Kontrol etme aşamasında seçilen derslerin kontrol edilerek kesinleştirme işleminin yapılması anlamına geliyor.
3 yıldızlı olan kesinleştir aşamasında ise varsa öğrenim ücreti katkı payı tutarının öğrenci numarası ile ödenmesi gerekiyor. Ödenmemesi durumunda da ders kaydı kesinleştirme işlemi gerçekleştirilemiyor arkadaşlar. Zaten sizler devlet üniversitesi olduğunuz için yani öğrenim ücreti ya da katkı payı çıkmayacaktır ama dönem uzatan arkadaşlarımız varsa eğer arkadaşlar bunlar biliyorsunuz öğrenim ücreti ya da katkı payı mutlaka ödemek zorunda arkadaşlar. Sonra arkadaşlar ders değişikliği. Ders değişikliği yapmak istiyorsanız arkadaşlar, yani dersleri seçtiniz, herhangi bir şekilde yanlış yaptınız, ne yapabilirsiniz? Ders kayıt tarihleri içerisinde ders kaydını kesinleştiren ancak danışman onayı yapılmamış öğrencilerden ders değişikliği yapmak isteyenler bu işlemi çevrim içi yani online olarak yapabilirler. Ders değişikliği yaptıysanız arkadaşlar tekrar kesinleştirme işlemi yapmak zorundasınız. Burada önemli olan nokta şu: danışman onayı yaptırıldıysa arkadaşlar ne yapacaksınız? O danışman onayını kaldırmanız gerekebilir. Onu da söyleyelim. Danışman onayı ne demek dersek arkadaşlar? Dersleri kesinleştirdikten sonra ders kaydının kayıt yenileme süreci içerisinde ilgili danışman tarafından danışman hocanızı inceleyecek ve onaylanması gerekiyor. Dumlupınar Üniversitesi'nde ders kayıt onayı için öğrencilerin danışmanla ulaşmasına gerek olmadığı belirtiliyor arkadaşlar. Ve son aşamada ders ekle sil. Arkadaşlar burada da ders kayıt tarihlerinden sonra ders kaydında eksik, hata varsa arkadaşlar bu ders ekle sil hafta tarihlerinde danışmanlarınızla iletişime giriyorsunuz. Danışmanlarınız için iki tür yöntemimiz var arkadaşlar Dumlupınar Üniversitesi'nde. İstiyorsanız kurumsal e-posta adresleri üzerinden ya da yüz yüze iletişime geçiyorsunuz ve derslere eklenmesi ya da silinmesiyle ilgili talepte bulunabiliyorsunuz. Kaydın danışman tarafından bu arada tekrardan onaylanması gerekiyor arkadaşlar. Başka üniversitelerin de böyle ders takvimlerini, ders kayıtlarını paylaşmamızı istiyorsanız videonun altına yorum atabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda tekrardan görüşmek üzere.